Hepinize merhabalar. Bugün önümde bayağı bir malzeme var ama çok zor bir tarif değil. Basit, kolay, hemen böyle pratik yapabileceğiniz ama çok lezzetli bir tarif olacak. Daha önce bunun farklı versiyonlarını yapmıştım ama bugün birazcık daha değiştireceğim. Tavuk taco da derler, quesadilla da derler. Tavuk quesadilla yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle süzme yoğurdum var. Yaklaşık bir yarım kilo kadar kullanacağım. Benim malzemem çok. Siz kendinize ona göre ayarlayın. Aşağı yukarı yarım kilo süzme yoğurda bir paket krema. Ben sonradan yine böyle tadına bakarak eksiklerini tamamlıyorum. Şimdi bunun üzerine bir limonun suyu. Son olarak da tuz. Şimdi bunu güzelce böyle kıvam alana kadar karıştırıyorum. Evet, şu an ekşiliği, tuzu gayet kıvamında. Bunu kenara aldım. Şimdi burada bir sosum daha olacak. Bu biraz opsiyonel diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar domates sosuyla başladım. Bunu birazcık lezzetlendireceğiz. Biraz tuz, karabiber, biraz da benim baharatlarımdan mis kokulum dediğim baharat. Domates suyu biraz katı arkadaşlar. O yüzden çok az bir su ekledim. Şöyle biraz daha rahat sağsın diye. Bunun üzerine birazcık ketçap. Bu birazcık şekerli olduğu için biraz tat verecek. Birazcık sriracha. Bunun içerisinde de acı, sarımsak ve sirke var arkadaşlar. O yüzden de bu da yine bir lezzet versin diye ekliyorum. Yani yaklaşık olarak 2 yemek kaşığı kadar ketçap, böyle 2-3 yemek kaşığı kadar. Aşağı yukarı 1-1,5 yemek kaşığı kadar da sriracha ekledim. Bu acı sos, bu opsiyonel. Benimki çok acı olduğu için çok az miktarda ekleyeceğim. İsterseniz hiç katmayın. Bu sosumuz da tamamdır. Şimdi sebzeleri doğramaya başlayalım. Bu tarifte soğan, biber ve sarımsak kullanacağız. Bu kısımda fazla vaktinizi almamak için sadece nasıl doğrayacağımızı göstereceğim şekil olarak. Ondan sonrası artık hızlı hızlı halledeceğim ben. Burada soğanları yarım ay şeklinde, Bu şekilde doğrayacağız. Biberleri önce şöyle jülyen şeklinde yapıyorum. Ondan sonra da yine şöyle küçük, yaklaşık olarak böyle birebir kareler şeklinde doğrayacağım arkadaşlar. Sarımsakları isterseniz direktman rendeleyebilirsiniz. İsterseniz havanda ezebilirsiniz. İsterseniz de böyle minik minik parçalar şeklinde kullanabilirsiniz. Ben daha sonradan bu şekilde bıçağımla hepsinin üzerinden geçeceğim. Bir tane de tavuğu göstereyim. Ondan sonra benim biraz vakit alacak. Yaklaşık olarak 2,5 kilo tavuk etim var arkadaşlar benim. O yüzden de biraz zaman alacak. O arada da kameraları kapatırım. Şimdi tavuğun da şu iç kısımlarını şöyle kan pıhtısı olan yerler olur arkadaşlar. Bu kısımları alıyoruz. Onun dışında bakın şöyle kenarlarda şöyle kemik kırıntıları, kıymıklar, bu tür şeyler olur. Bu arada ben derisiz, kemiksiz tavuk butu kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle elinizle bir yoklayın kenarlarını. Herhangi bir kıkırdak vesaire kalmadığını emin olduktan sonra baştan jülyen şeklinde doğruyorum. Şöyle uzun uzun parçalar şeklinde. Ondan sonra da bunları küçük kuşbaşılar yapacağız. Yani sotelik dediğimiz tarzda. Çok iri iri olduğu zaman içerisinde böyle malzemeyi dağıtmak kolay olmuyor arkadaşlar. O yüzden de şu boyutlarda doğramak bence en iyi performansı veriyor. Yani aşağı yukarı bütün kullandığımız hani bu biberler vesaire de aynı boyutlarda olursa çok güzel harman oluyor. Şimdi ben bütün malzemeyi doğruyorum. Ondan sonra devam ediyorum. Malzemeleri hazırladım. Şimdi artık pişirmeye geçiyorum. Bugün daha önce de birkaç videoda kullanmıştım bunu. Şöyle ocak üstünde kullanılan bir sacım var. Önce birazcık yağlayalım şöyle alanı. Şöyle soğanlarla başlıyoruz. Isınınca yamuluyor arkadaşlar. <laughs> Isınınca yamuluyor bu. Soğuyunca tekrardan düzeliyor. Şimdi bu taraf soğuk, bu taraf sıcak. Böyle dengesiz özellikle ısıttığım zaman yamulma kaçınılmaz oluyor. Soğanlar biraz renk almaya başladı. Şöyle sarımsakları da bu tarafa atalım. Bunları da birazcık kavuracağım.
Bu arada biberleri de ekliyorum arkadaşlar. Bir taraftan bunları da kavuracağım. Şöyle soğanlarım biraz biraz kıvama geldi. Tamamen karamelize etmeye çalışmıyorum. Şöyle güzelce bir renk alsınlar, yumuşasınlar, bana yeter. Şu an ortası en büyük ocak. O yüzden de en sıcak yer orası. Şurası biraz daha, burası az sıcak, burası soğuk arkadaşlar. Böyle bölüm bölüm hani ayarlaması böyle daha iyi oluyor. Tamam sıcak olduğu zaman mesela pişenleri kaçıracak yeriniz olmuyor. O yüzden de böyle bölgesel sıcaklıklar bu tür şeylerde güzel oluyor. Soğanlar iyice yumuşadı. İstediğim kıvama geldi. Biberlerin de artık kıvamı değişti, yumuşadı. Son 1-2 dakika daha şunları çevireceğim. Sonra bunlarla da işim bitti. Tavukları alıyorum. Biberler de artık tamam. Bunları da şöyle kenara bir yere çekiyorum. Şimdi tavuklar kaldı. Tavukları da koyalım. Bir taraftan tavuklar burada pişiyor. Şimdi ben bunun bir baharatını ayarlayayım. Ben şöyle etlerin baharatı dediğim baharatımdan kullanacağım. Etim çok olduğu için yaklaşık bir 3 yemek kaşığı kadar koyacağım. Biraz da tuz. Şimdi miktar çok olduğu için tuzu da öğütmesi yorucu oluyor. O yüzden de şöyle üzerinden aşağı yukarı 2 yemek kaşığına yakında tuz koydum. Bunları öğütüyorum. Bu arada arkadaşlar içerisinde tuz, soğan, domates, pul biber, sarımsak, karabiber, kişniş, hardal ve zerdeçal var. Yani karışık bir baharat. Evet, baharatı böyle aldık. Bir tekrar karıştıralım. Şimdi arkadaşlar artık böyle bir renkleri değiştikten sonra bütün hepsinin üzerinden baharatı geçiyorum. Üzerine şöyle yaklaşık bir 2 yemek kaşığı kadar soya sosu var. Bu soya sosunu da ilave ediyorum. Şimdi bütün baharatı iyice karıştırıp her yere gelecek şekilde yedirelim. Evet arkadaşlar, artık tavuklarımız da pişti. Bayağı ufaldılar. Ama biraz daha böyle biber, soğan hepsini karıştırarak biraz daha pişireceğim. Tavuk çiğken bunlara temas ettiği için, gerçi burada yine bakın fokurdama var, yani sıcaklık var, o yüzden sıkıntı olmaz. Ama yine de hani bu hem lezzetlerin birbirine alışması için hem de güvenlik açısından şöyle hepsini bir tekrardan karıştırmak gerek.
Malzememiz pişti. Şimdi artık son dokunuşu yapacağız. Şöyle yayalım. Şöyle üzerinden birazcık tatlı toz biber ekliyorum. Şöyle biraz renk versin diye. Arkadaşlar bir de bizim tütsü toz biberimiz var. Bundan öyle cömertçe ekleyemeyiz. Yani şöyle tamamını şöyle, bu bile çok gelebilir yani. İyice karıştırmamız lazım. Biz bunu gerçek odun dumanıyla fümeliyoruz. O yüzden de böyle acayip kuvvetli kokar yani. Evet, artık rengi yerine geldi. İsteğe bağlı biraz da kekik atabilirsiniz. Kekik de buna çok yakışacak. Şöyle üzerinden biraz da dağ kekiği ekliyorum. Artık yemekle olan işimiz bitti arkadaşlar. Son hazırlık noktasını yapıp bitiriyorum. Altını kısıyorum. Bundan sonra artık toplaması kaldı. Şöyle bir tane lavaşı koydum. Lavaş dediğim bu arada tortilla arkadaşlar. Normal bildiğimiz lavaş değil yani. Evet. Şimdi birazcık şöyle kızarttıktan sonra zeminde bir katman rendelenmiş kaşar veya mozzarella peyniri. Şöyle koyuyorum. Bunun üzerinden şöyle yarısını kaplayacak gibi tavuk ekliyorum. Sonra bu yaptığımız sos vardı ya. Şöyle içerisine biraz bundan, üzerine biraz daha şöyle mozzarella ekleyip bunu da buradan kapatıyorum. Şöyle dışı güzelce çıtır çıtır olana kadar çevire çevire bunları pişireceğim. Şöyle malzemesi bol olduğu için yanlardan dökülüyor ama böyle toplaya toplaya sıkıntı olmaz. Şimdi ortalığı biraz toparlayayım. Tadımda görüşürüz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Şimdi bugün
Fajita yaptı ne?
<laughs> Bu fajita değil.
Değil mi bu?
Bu quesadilla aslında ama biz genelde taco deriz. Bizim ailede bunu taco dedikleri zaman anlarız biz birbirimizi.
Ha, taco. Pardon. Pardon, taco.
Evet.
Pardon, taco. Ha.
Evet hacım. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar şu sosu ben çok tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Ama biraz yemesi böyle bulaşık oluyor yani. 10 parmak yiyeceğim bunu. Öyle bir şey. Ama hani içerisine birazcık şöyle gösterelim. Birazcık marul koyacağız.
Tamam.
Biraz da şu sosundan şöyle bir katman gezdireceğiz. Bu şekilde. Yani bunun yeme şekli bu. Şimdi tadına bakalım.
Tuzu var değil mi onun?
Var. <laughs> Var. Şöyle yarım yarım. Şimdi arkadaşlar bu hemen sıcak sıcak. Burada ben nasıl yapıyorum? Normalde bir tarafta bunu yapacaksın, bir tarafta yiyecekler. Yani bir kişi kendini feda edecek. Bu böyle sıcak sıcak servis edilmesi gereken bir şey. Vallahi özlemişim ağacım.
Hadi bakalım bismillah.
Şöyle müsaadenizle. Bismillah. Muhteşem. <laughs> Muhteşem olmuş vallahi. <laughs>
Lavaştan daha bile güzel olmuş bu.
Evet hacım.
Hı?
Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi. Her yerimiz batıyor ama bu böyle yenecek bir şey yani.
Lavaştan çok daha güzel olmuş bu.
Evet. Yani normal dürüme göre diyorsun değil mi? Aynen, kesinlikle. Arkadaşlar böyle dışı çıtır çıtır. İçerisinde her şey böyle bir arada. Soslar, o yeşillik vesaire hepsi yani böyle bir dürüm gibi dursa da dürümden çok farklı tadıyor. Onu size söyleyeyim. Yani yemesi dürüme göre daha zor ama şu haliyle kesinlikle yani daha lezzetli. Ben bir denemenizi isterim yani. Gerçekten çok çok güzel. Yani içi zaten tek başına bir yemek gibi. Yani zaten böyle saç kavurmamsı bir şey bu. Ama saç kavurmadan da daha böyle hani farklı oluyor lezzeti. İçerisine bu koyduğumuz soslar birazcık olayı açıkçası değiştiriyor. Hani bu şekilde yerseniz saç kavurma gibi ama bu şekilde yediğin zaman gerçekten farklı bir lezzet, farklı bir deneyim oluyor.
Tamamen değişik bir şey oluyor.
Değil mi? Özellikle bakın şu beyaz sosu kesinlikle atlamayın. Çok şeyi değiştiriyor. Yani normal şartlarda bunun içerisinde hep böyle baharatlı salça vesaire olduğu için böyle yoğun yoğun tatlar geliyor.
Evet.
Ama o çok güzel bir dengeliyor.
O da onu hafiflettiriyor, götürüyor iş.
Evet. Yani burada marul ve o beyaz sos arkadaşlar çok mühim. Kesinlikle atlamamanızı tavsiye ederim. Hacım vallahi özlemişiz be.
Mustafa gerçekten çok değişik, farklı bir şey olmuş.
Evet.
Sen bile bitiriyorsun bak.
Zaten benim yiyeceğim bu kadar. Toplam şu yarımı anca yiyebiliyorum ben. Ondan sonra zaten millete pişireceğim için problem yok. Ben şimdi karnımı bununla doyuracağım. Ondan sonra devam. Evet hacım. Harika değil mi?
Vallahi enfes bir şey ya.
Evet. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Enfes. Bir de ayran koyalım yanına.
Artık o sofrada. <laughs> O sofrada. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Var mı demek istediğim şey?
Süper bir şey olmuş.
Afiyet olsun hacım. Gerçekten çok lezzetli. Muhakkak denemenizi istediğim bir tarif. Yani ben biraz miktar olarak çok yaptım. Yani biz kendimiz kalabalık olduğumuz için ben aşağı 1 kilograma göre ölçüleri yazarım açıklamalar kısmına. Yani aslında vakit alan bir şey değil, sadece doğrama kısmı biraz vakit alıyor. Onun dışında kolay diyebileceğimiz bir tarif. Herkesin yapabileceği bir tarif. Muhakkak da deneyip bana da Instagram'dan yollamanızı rica ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.